Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, TorqueBot'ta kazandığımız kazançları web portal üzerinden, yani app'i kullanmadan bilgisayar üzerinden ya da telefonumuzdaki browser üzerinden nasıl çekebiliriz onu göstereceğim. Ee, sonuçta biz bu paraları harcamak için, kullanmak için kazanıyoruz. Ee, ama Torque üzerinden de kullanamadığımız için bir yere çekip bunu normal paraya çevirmemiz lazım. Ee, o yüzden önce TorqueBot'ta sistemimize giriyoruz arkadaşlar. Sayfayı aşağıya doğru indirdiğimizde Personal Wallet kısmında Torque Coin olarak hesabımızda bir miktar var. Yani bin altı yüz yetmiş iki dolar bende var. Ee, Torque Coin ile alakalı ilerleyen zamanlarda zaten detaylı bir video çekeceğiz. Nedir, ne değildir diye. Ama önemli olan Torque Coin bir sabit coin'dir arkadaşlar. sıfır nokta sıfır beş cent değerindedir. Yani sıfır nokta sıfır beş dolar değerindedir. Ve asla yükselmez, asla düşmez. Yani hesabımda ben bunları tutayım, belki yükselir, belki düşer, e, çekinceniz olmasın. E, şimdi çekim yapmak için Torque Coin'de yandaki üç düğmeye bastığımda Send to Wallet kısmına gidiyorum arkadaşlar. Send to Wallet kısmına gittiğimde bana hangi coin'de çekmek istiyorsunuz diyor. Yani ben Torque'u şu anda e, elbette Torque Coin olarak Binance'e ya da Paribu'ya gönderemeyeceğim için herhangi bir coin'e çekmem gerekiyor. Bu da Litecoin'e çevirebilirsiniz, Bitcoin'e çevirebilirsiniz. Yani yatırım yaptığınız bütün coin'lere çevirerek çekim yapabilirsiniz. Mesela Bitcoin'e çevirdiğim zaman diyor ki transfer ücreti sıfır nokta sıfır sıfır beş Bitcoin'dir. Bu çekeceğiniz miktardan düşecek arkadaşlar. Yani bu ağ ücretlerini çekimlerde kendimiz karşılamamız gerekiyor. Bütün borsalarda da bu böyledir. Şimdi U S D T çekmek istediğiniz zaman diyor ki beş U S D T. Ee, geçtiğimiz zamanlarda yaşadık. Ee, yani ağ ücretlerinin çok yoğun olduğu zamanlarda Binance bile çekim ücretlerini on dolara on beş dolara çıkardı. Torque da bu şekilde, e, düzenleme yaptığı zaman ana sayfasında zaten bunu size bildiriyor. Ağ ücretleri şuna yükseldi diye. Ne kadar Torque çekmek istiyorsunuz? Eğer Max'e basarsanız, e, hepsini çekebilirsiniz elinizdekilerin. E, ben diyelim yüz dolarlık çekim yapmak istiyorum. iki bin Torque girdim ve çekmek istediğiniz cüzdan adresini soruyor. Bu cüzdan adresini borsadan alabilirsiniz ya da Trust Wallet kullanıyorsanız oradan alabilirsiniz. O adresi buraya yazıyorsunuz. Eğer her zaman aynı adresi kullanıyorsanız Torque'un ayarlar kısmında adreslerinizi Bitcoin'de, U S D T'de şeklinde kaydedebilirsiniz. Ee, şimdi Next kısmına bastığımda ilerleyen menüde Bana ne alacağımı, nereye göndereceğimi gösteriyor arkadaşlar. Yani iki bin TORQUE çekiyorum, bu adrese gönderiyorum. Karşılığında yüz U S D T alacaksın. beş U S D T ücret düşecek. Yani benim elime geçecek para doksan beş U S D T olacak e, şeklinde. Bunda dikkatli olmanız gereken şey arkadaşlar, Bitcoin çekerken de burada size diyor ki şu kadar Bitcoin alacaksın diyor. Ee, şimdi Bitcoin şu anda değeri diyelim, e, sıfır nokta bir Bitcoin çekiyorsunuz. Değeri bin altı yüz dolar. Yarın Bitcoin, e, yirmi bine çıktı. Değeri iki bin oldu. Siz yine de sıfır nokta bir Bitcoin alırsınız. Yani ağ ücreti düş, düş, düştükten sonra diyelim bir sıfır nokta bir Bitcoin alırsınız. Değeri iki bin dolar olmuş, beş bin dolar olmuş fark etmez. Burada görünen coin miktarını alırsınız. Tam tersine, yani yarın hesabınıza siz bin altı yüz çektiniz ama hesabınıza bin sekiz yüz geçti ya da bin altı yüz elli geçti. Bu Bitcoin'in ya da Ethereum'un fiyat artışından dolayıdır. Tam tersine döndüğümüzde siz şu anda çektiğinizde Bitcoin bin altı yüz on altı bin dolar civarında, yani bin altı yüz dolar para çektiniz. Ama yarın, e, sıfır nokta bir Bitcoin hesabınıza bin dört yüz elli düştü. Bunun, e, sebebi Bitcoin'in on altı binden on dört bin beş yüze düşmesidir arkadaşlar. Burada coin fiyatı üzerinden hesap değil, çektiğiniz andaki hesaptan coin karşılığı alırsınız. Google Authenticator kodunu istiyor arkadaşlar. Google Authenticator kodumuzu alalım ve Send tuşuna basıyorum. Burada bir mail geliyor arkadaşlar. Bu mail sadece otuz dakika geçerli. Lütfen, e, buna dikkat edin. Şu anda bir mail geldi. Burada çekimi onaylıyor musunuz diye tekrar çekimi onayladım. Bunu herhangi bir internet sayfasıyla açabilirim. Fark etmez. Sadece onaylanmış olması gerekiyor. Evet, çekim onaylandı. Tekrar app'e girdiğimde, web sayfasına girdiğimde şöyle diyeyim. Burada evet, çekim onaylandıktan sonra got it dediğimde, yani evet aldım, onayladım dediğimde çekim işlemi gerçekleşmiş olur. E, Torque Wallet'a girdiğinizde de zaten burada, e, sending yazar. Ben sıfır dokuz elli yedide app'ten çekimi göstermek için bir çekim yapmıştım. on sıfır dörtte de, e, Wallet'tan çekimi göstermek için, e, bir çekim yaptım. E, bu çekimler arkadaşlar dediğim gibi, e, ertesi gün hesabınıza geçer. Hani telaş etmenize gerek yok. on dört ay boyunca ben bunu kullandım ve hiçbir gecikme olmadı. Ee, sebebi de belli. Eğer anında vermiş olsaydı bu adamın, yani bu şirketin trade yaptığından ben şüphe ederdim.
Çünkü trade'in içinde olan bir parayı bana anında gönderebiliyorsa şüpheli bir durum vardır. Eğer çekimlerle alakalı bir probleminiz, bir sorunuz olursa yine bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Hayırlı günler.